Gemicilerde en büyük zorluk aileden ayrı kalmaktır. Denize gidiş hüzünlü ve ağlamaklıdır. Mavilikler içinde hasretle bekleyiş devam eder. Günün geçmesini, dönüş zamanının dolmasını ve bir an önce özlemle dönmeyi bekler. Bu yaşantı biçimini şiirimle bütünleştirerek tuval üzerinde oluşturdum. Affınıza sığınarak seslendirdim. Benim işim gemiler ve denizler. Suvari kaptan olmayı herkes hayal eder. Uzun süreli denizde kalmak olmazsa eğer, denizde görev yapıp hasretlik çekmeye değer. Evime dönmek isterim elbet. Mavi sulardan ayrılıp karaya gitmek, ailemle beraber hasret gidermek, en büyük derdim ayrılığı her an hissetmek. Yakınlarımı ve ülkemi görmek isterim. Eşimi ve çocuğumu çok özledim. Ayrı kalmanın acısıyla ağlamaklı oldum. Bir an önce kavuşmaktır en büyük hayalim.